Babanın evlatlık edindiği çocuğa miras hakkı düşer mi? Hayır. Yani evlatlığın miras hakkı yoktur. Yani Kur'an ve sünnette miras hukuku açık bir şekilde vardır. Miras hukuku ile ilgili 3 ayet var. Mirasın %90'ını bu 3 ayet halleder. %5'ini falan aşağı yukarı hadislerle halledebiliyoruz. Bir iki ufak mesele var. Onlar da icma ile halledilmiştir. Ve bu ayetlerde, hadislerde evlatlık için bir miras söylenmemiştir. Böyle bir miras yok yani. Ama miras neye denir? Miras kişi öldükten sonra bıraktığı şeydir. Ölmeden evvel verdikleri miras değildir. İstediği kimseye dağıtabilir. Yani mesela bir evlatlığı varsa, evlatlığının gönlü hoş olsun diye, işte o da kendinden sonra aç kalmasın diye, mesela bir miktar malının bir miktarını çocuğun üzerine yapar daha ölmeden evvel. Bu miras olmaz, hibe olur yani çocuğa, o kişiye bağışlamış olur. Kendi öldükten sonra verilen mirastır. Ölmeden evvel kendisinin verdiği şey, kendi eliyle verdiği şey miras değildir. O sadakadır ya da infaktır, hibedir. Bu şekilde istediği kadar istediği kimseye hibede bulunabilir. Yok, eğer kendi hayattayken vermek istemiyorsa şöyle vasiyette bulunabilir. 1/3'üne kadar, malının 1/3'üne kadar. Ben öldükten sonra malımın 1/3'ünü bu evlatlığıma verin diyebilir. Diğer çocukları 1/3'üne kadar olan kısmına karşı gelemezler. Ona razı olmak zorundadırlar. Diğer vereseler buna karşı gelemezler. Çünkü Peygamberimiz böyle takdir etmiştir. 1/3'üne kadar vasiyette bulunabilir. Malımın tamamını diyemez. Der de çocukları kabul etmeyebilir. Yani verese bunu kabul etmeyebilir. 1/3'ünü yerine getirmek zorundadır.
Ama ondan sonrasını yerine getirmek varislerin isteğine kalmıştır. Mecbur değiller. Üçte birine kadar mecbur oldukları için kişi diyebilir ki benim bu evlatlığıma üçte birini verin. Ve o vasiyeti duyan kimse o vasiyeti yerine getirmek zorundadır. Bunu saklarsa haram işlemiş olur. Kimseye söylemeyeyim, bunu saklayayım dese günah işlemiş olur. Veya vasiyeti değiştirmeye kalksa günahkardır. Üçte birine kadar vasiyet eder. Bu da yine miras olmamış oluyor, vasiyet olmuş oluyor. Yani ya hayattayken verecek ya da vasiyette bulunacak. İki yol var yani. Üçüncü yol yok. Üçüncü yol mirastır. Mirasın kimlere verileceği bellidir. Bunun içerisinde evlatlık yoktur. Yani gerek asabe, baba tarafından akrabalar, gerekse zevül erham, diğer akrabalar, kısaca söylüyorum. Yani ne asabe ne zevül erham, ikisi de değil. Bu evlatlık olan kişi. Eğer böyleyse hiçbir şekilde miras alamaz. Buna vermek isteyen kişi ölmeden evvel kendisi verir ya da öldükten sonra verilmesini istiyorsa üçte birine kadar vasiyet eder. Hepsine vasiyet edebilir ama varisler kabul etmeyebilirler. Üçte birini vermek zorundaymışız, onu veririz, diğerlerini vermeyiz diyebilirler. Bu şekilde iki yol var yani önünde. Evet. Yani İslam'da evlatlık evlat sayılmıyor. Mesele o yani. Meselenin kökü oraya dayanıyor yani. Yani evlatlık evlat değildir. Sizin anneleriniz sizi doğuranlardır. Babalarınız da babalarınızdır. Yani bir çocuğun annesi babası başka ama birisi onu evlatlık almış. Kendi evladı gibi. Tamam, kendi evladı gibi sevsin, sevsin de fakat evlat değildir.
Onunla mesela diyelim ki oğlan çocuğuysa aldıkları evlatlık, mesela çocuk büyüdüğü zaman annesiyle aynı odada kalamaz, aynı evde kalamaz. O annesi değil yani çünkü. Ama 2 yaşından evvel annesi onu emzirdiyse, yani o kadın onu emzirdiyse o zaman süt annesi olmuş olur. Veya bir kadın onu emzirse, o emziren kadının kız kardeşi kendi analığı olsa o süt teyzesi olmuş oluyor. Çünkü mesela bir kadından süt emmiş, o kadının kız kardeşi onu evlatlık almış. Kendisi o kadının, kendisini evlatlık alan kadının süt çocuğu, süt yeğeni olmuş oluyor. Yani o kendini evlatlık alan kadın kendisinin süt teyzesi olmuş oluyor. Yani böyle olur. Yani evlat olmuş olmaz. Aynı evde beraber kalamaz. Eğer böyle bir süt akrabalığı kurduysa kurdu. Kadın bunu biliyorsa, bunu kurduysa kurdu. Kuramadıysa yani o çocuk kendisine onunla aynı evde kalması haramdır. Büyüdüğü zaman efendim bu benim çocuğum gibidir falan. Ben onu büyüttüm. Büyüttün büyüttün ama onu sen emzirmedin ve senin çocuğun da değildi. Senin kız kardeşin de onu emzirmedi. Senin annen de onu emzirmedi. Dolayısıyla yani senin ne süt çocuğun ne süt yeğenin öyle bir şey değil. Sana yabancı yani. Senin elinde büyümüş olabilir. O örf adette öyle anne der filan. O örftür yani. Din değil yani. Din başka bir şey söylüyor. Din diyor ki sen çocuğun mu? Hayır. Süt çocuğun mu? Hayır. O zaman senin bir şeyin değil. Dinin bakışı budur. Onun için evlatlık evlat değildir ve çocuklara, evlatlıklara gerçek anne babasını öğretmek lazımdır. Saklamak caiz olamaz. Bu hıyanettir. Senin annen baban benim demek hıyanettir yani. Nereden sen oluyormuşsun yani? Bu hıyanettir. Onun anası babası kıyamet günü senden davacı olur. Niye bizi öğretmedin çocuğumuza? Biz öldük mesela diyelim. Sen neden yani çocuğumuza sahip çıktın? Niye senin anam benim dedin? Bakaydın, Allah razı olsun baktıysan, bakaydın ama beni de söyleyeydin. Senin annen filandır diyeydin, baban filandır diyeydin.
Efendim işte söylersek işte bizden soğur. Zaten bunu duyacak bir gün büyüdüğü zaman, zaten duyacak. O zaman asıl sen gör soğumayı. Çocuk onları anne babası biliyor. Büyüyor, 20 yaşına geliyor. Ondan sonra duyuyor evlatlık olduğunu duyuyor. Ondan sonra onlara küsüp gidiyor. Dünyası yıkılıyor. Halbuki küçüklükten itibaren söyleselerdi, sen annen baban filan, biz sana bakıyoruz deselerdi, o da öyle alışırdı. Yine onları severdi. Niye soğusun ki? Kendisine bakıyorlar, kendisine anne babalık yapmışlar. Niye soğusun ki onlardan? Bu yanlış bakış ileride çok daha büyük olaylara sebep oluyor. Akılları sıra işte bizden soğumasın diye saklıyorlar. İleride çocuk duyduğu zaman küsüp gidiyor, evini bırakıyor. Şok oluyor, dünyası alt üst oluyor. Yani evlatlık evlat değildir ve bu kendisine söylenmelidir. Ve miras da yoktur evlatlığa. Miras bırakmak isteyen ölmeden evvel verir ya da vasiyette bulunur. Başka türlü mirası yoktur yani, miras hakkı yoktur.